Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda daha birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda futbol tarihine damga vuran en büyük 4 şikeli maçı izleyeceğiz. Bu maçlar arkadaşlar tek isteğim bu maçların Türkiye'de olmaması. Bu maçlar gerçekten Türkiye'de yaşanırsa Türkiye'de arkadaşlar iç savaş bile çıkar. Bu kadar bariz şike ve hakem kayırması olamaz arkadaşlar. Zaten şimdi sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoyu tamamen kendim hazırladım. Yani başkasının videosunu alıp hazır izlemiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu videoda gerçekten emek var. Tıpkı Ryan BABEL videosuna vermiş olduğunuz destek gibi bu videoda destek verirseniz çok sevinirim. Eğer bu video iyi bir beğeni sayısı gelirse bu videonun sadece Türk takımlarına karşı olan versiyonunu da hazırlayacağım. En az sizlerden 1000 beğeni bekliyorum. Bu arada Ryan BABEL videosunu izlemeyen varsa lütfen gidip hemen kanaldan bir önceki videomuzu izlemeyi unutmasın. Şu anda 80.000 izlenmeye ulaştı bile. İlginizden dolayı çok teşekkür ederim. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. 4. sıradan başlıyoruz arkadaşlar. 4. sırada Nijerya ve İskoçya arasında oynanmış olan milli maçta yaşanan ibrete ala bir vaka, daha doğrusu şike var arkadaşlar. İlk golde görmüş olduğunuz gibi defans oyuncusu içeri gelen topu bile bile içeri vuruyor. Ve bundan yaklaşık 2 dakika sonra görmüş olduğunuz gibi kaleci, Nijerya'nın kalecisi topu bariz bir şekilde eliyle kendi kalesine gönderiyor. Bu maçta kendi kalesine toplamda 2 tane gol atan Nijerya maçta tabii ki de mağlup oluyor. Ve arkadaşlar bu görmüş olduğunuz video Avrupa'ya damga vuran bir video. Görmüş olduğunuz gibi elinden kaçırması da falan alakası yok. Kaleci bariz bir şekilde topu kendi kalesine gönderiyor. İkinci kısma geldik. Kuzey Kore'nin kalecisi arkadaşlar tekrardan milli bir müsabaka, uluslararası bir müsabakada yapmış olduğu hareketi görüyorsunuz. Karşı takımın kalecisi degaj yapıyor. Kaleci bunu fark etmezmiş gibi veya hataya düşmüş gibi bile bile kendini öne çıkardıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi top sekiyor. Arkasını dönüyor ve yavaş koşmaya başlıyor. Ondan sonra hızlanıyor. Bir daha yavaşlıyor. Herhalde orada top yerine paraları görüyor. Para gidiyor diye. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tekrardan koşmaya çalışıyor. Ancak bu da tabii ki de her zaman olduğu gibi Avrupa'yı sallıyor. Çünkü bu maçta da ağır bir şike olduğu bariz bir şekilde belli. Şimdi bölümün 3. kısmına geldik arkadaşlar. Bu sene oynanan Barcelona ve Paris Saint-Germain karşılaşması. Bu maçta zaten hakemin bir etkisi olduğunu, Barcelona lobisinin bu maçta etkisi olduğu çok bariz bir şekilde belli. İlk olarak bu maçta 3-4 tane pozisyon var. İlk olarak Julian Draxler'in içeri çevirdiğinde Mascherano'nun arkadaşlar koluna çarpıyor. Ve hakem burada düşünmesi gereken tek şey şu: bu top nereden geçti? Zaten oradan bile bariz bir şekilde penaltı olduğu görülebilir. Burada da Suarez'e haksız yere verilen bir penaltı var arkadaşlar. Pozisyonda penaltı ile uzaktan yakından alakalı hiçbir şey yok. Tamamen bir ikili mücadele. Suarez kendini yere atıyor. Her zaman gibi Barcelona lobisi kendini konuşturuyor. Burada ise Angel Di Maria'nın arkadaşlar arkadan yapılan bir müdahale var. Bu %100 net bir penaltı. Görmüş olduğunuz gibi Paris Saint-Germain ve Barcelona maçı 6-1'lik maçta olan arkadaşlar 3 tane olay zaten maçın 6-1 bitmesini sağlıyor. Herkes diyor ki defans yapabilirlerdi ancak verilmeyen 3 tane, 2 tane penaltı ve bir tane de Haksız verilen lehine bir penaltı var. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi 6-1 yenilmesi gayet normal. Şimdi önceki video buraya kadar izlediyseniz ve video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunun dışında bu cumartesi günü arkadaşlar saat 14.00'da Ryan BABEL ile olan penaltı challenge videomuz gelecek. O da yeni bir video. İlk video vermiş olduğunuz destek gibi o videoda sizlerden destek bekliyorum. Öncelikle videonun arkadaşlar, daha doğrusu dünya tarihinin bana kalırsa en büyük şikesinin döndüğü maçı izleyeceğiz. Tabi bu maçı izlemeden önce şöyle güzel bir gol koyalım dedim. Hep şike şike dedik. Ve burada Obi Mikel'in arkadaşlar attığı mükemmel golü görüyorsunuz. 2009 yılı Şampiyonlar Ligi yarı final maçı arkadaşlar bu ve şimdi olanları hep birlikte izleyeceğiz. Öncelikle Didier Drogba'ya atılan defans arkası topta Didier Drogba burada yere düşürülüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Eric Abidal'in topla uzaktan ve yakından hiçbir alakası yok. Tamamen Drogba'ya yapılan bir faul var ve hakem bunu vermiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Drogba da hatta çıldırıyor. Daha niceleri var arkadaşlar bu maçta ve Eric Abidal bu maçta arkadaşlar yaklaşık 4 tane kırmızı kart falan görecek hareket yapıyor ve bir tane görüyor. Onda sonda adam mecburiyetten veriyor. Burada ise tekrardan Didier Drogba ve Eric Abidal arasında yaşanan pozisyon. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tekrardan arkadan kayıp düşürülüyor Didier Drogba. Fakat yine tekrardan hakem vermiyor ve Barcelona'yı koruyor arkadaş. Görmüş olduğunuz gibi Eric Abidal tekrardan burada kırmızı kartlık bir faul yapıyor. Ama hakem yine de bunu es geçiyor. Tıpkı bu sene olduğu gibi. Görüyorsunuz Drogba zaten çıldırıyor. Üçüncü pozisyon arkadaşlar görüyorsunuz. Bu da çok bariz, yani hepsi çok bariz aslında arkadaşlar ama bir kere hakeme verilen komut veya hakemin zihniyeti ne olursa olsun bu tür şeyleri vermiyor. Ama bu kadar göz göre de olması gerçekten birazcık ilginç. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, evet en bombası zaten bu. Görmüş olduğunuz gibi Pique'nin eline abimiz domatesten, tarladan domates toplar gibi elini açıyor Pique. Fakat hakem yine oyunu devam ettiriyor ve penaltıyı vermiyor. Bu maç arkadaşlar bana kalırsa Avrupa'da oynanmış, dünya tarihine geçmiş en kara lekeli maçtır ve şike olduğu basbariz bellidir. Görmüş olduğunuz zaten Iniesta da son dakikada muazzam bir gol atıyor ve maçı kazanıyorlar. Burada öncelikle arkadaşlar kul hakkı yenmiştir. Burada oynayan ve hak eden takım Chelsea'dir. Fakat işte dediğim gibi her zaman da hak eden bu dünyada kazanmıyor. Görmüş olduğunuz gibi Barcelona ya parasıyla ya Yudier lobisiyle veya hakemin sempatisiyle, ama bence böyle bir sempati olamaz. 4 tane pozisyondan en azından bir tanesini iki tanesini vermesi gerekirdi. Bu da dünya futbolunun en kara lekeli maçı. İzlediğiniz için arkadaşlar hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Video dediğim gibi emek var. Eğer bu videoda 1000 beğeniyi geçersek arkadaşlar bu videonun tamamen Türk versiyonu, yani Türk takımlarına yapılan haksızlıklar, şikeler, onun hakkında bir video getireceğim. Hepinizi çok seviyorum. Cumartesi günü saat 14.00'da Ryan BABEL videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.